Hepimizin bildiği gibi ulusumuzun son zaferi olan Barış Harekatı'nda Rum ve Yunan ikilisinin topluca katletmiş olduğu bu şehitler diyarı köylerimize hepinize hoş geldiniz derim efendim.
Sağ olun.
Efendim bizler o günleri gören, yaşayan canlı tarihler olarak hiçbir zaman unutmayız efendim. O 20 Temmuz Barış Harekatı'nı ve Türk ordusunun Yunan cuntasına vurmuş olduğu o Atatürk tokadının gününü. Efendim adamıza geldiniz, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ancak adamız daha önce beynelmilel bir ülkeydi. Karmaydık, karışıktık bu köpeklerle. Ancak bunların sevdalarıysa bütün Kıbrıs Türk'ünü yok etmek ve adayı 13. ada olarak Yunanistan'a bağlamaktı. Ancak bugün gelip de gerçekten yerinde ziyaret ettiğiniz her tarafı Rum köyleri içerisine sıkışıp kalan ve ezelden beri içerisine Rum katısı almayan 3 tane savunmasız Türk köyümüz vardı. İşte bunlar Murat Ağa, Sandallar ve onun takibinde benim köyüm olan Atlılar Köyü. Ve 20 Temmuz Harekatı başladığında Rum-Yunan ikilisi ilk etapta bu üç küçük köyümüze saldırırlar ve hepimizi de esir ederler. Ancak bunlara tekrardan karşı duramayalım diye ben de dahil eli silah tutabilen yetişkin erkekleri topladılar. Bizleri dış dünyaya güya cephede esir almışlarmış gibi harp esir olarak gösterirler, kamyonlara tıkarlar ve işkence kamplarına, eziyet kamplarına götürülür. Biz giderek efendim, ancak şehit olan üç köyün savunmasız insanları köylerinde, evlerinde kalmaktaydılar. Ve biz gittikten sonra bu bölge hakimiyetini eline alan Rum-Yunan ikilisi bu savunmasız insanlarımıza 20 Temmuz'dan 14 Ağustos'a kadar insanlık dışı muameller yapmakta geri kalmadılardı. Ve işte bu ikilinin yaptığı insanlık dışı davranışlara belki istihbarat yönüyle bilgisi olan kahraman ordumuz artık çekinmeden 14 Ağustos 2. Yıldırım Harekatı'nı başlatır efendim. Ancak yapılan askeri plan çerçevesinde 39. Tümen batıya, Güzelyurt, Lefke bölgesine ve 28. Tümen bu bölgeye. Ani atak yapalım, ne bedeller ne canlar vereceksek verelim, bütün cepheleri patlatalım ve katliamlara maruz kılınacak olan Türk köylerini kurtarmaktı efendim.
Ve işte 14 Ağustos sabahı yerle gökün birleştiği bir çatışma çerçevesinde artık ordumuzun önünde direnemeyen bu dabansız Rum Yunan ikilisi işte bu bölgeyi terk etmek mecburiyetinde kaldıkları için ve de cephede patır patır dökülüp de çiğnenen leşlerinin intikamlarını alabilmek için işte bunlar suyunu kaybetmiş balık gibi ne yapalım ne edelim? Ordunun önünden nasıl kurtulalım? Denizden istavro mu çıkaralım düşüncesiyle bakınız ne kadar kindar bir ulustular ki ne yapalım ne edelim derken tarihi anımsarlar efendim. Tarihlerini ve atalarının Kurtuluş Savaşı'nda Anadolu'da, İzmir'de yaptıkları gibi ordudan intikam alamayınca savunmasız insanlara yönelirler. İşte kahramanlıkları bu. Tarih boyunca. Ne yaparlar? Murat'a, Sandallar köyüne girip saklandıkları yerlerden topladıkları işte burada yatan 89 kişi efendim. 4 aylıktan 95'li ihtiyarlara kadar. Dikkatinizi çekmeyi isterim. İşlerinde hiç yetişkin erkek yok. Hep anne ve çocukları, anne ve çocuklarıdır. Bu soydaşlarımızı toplayıp bir davar güder gibi bulunduğumuz yerden şu kıraçlık olan bölgenin 700 metre ilerisinde olunan burada görüntü genişçe bir çukurun içine götürmüşler ve burada kurşunlarlar, parça parça ederler ve üzerlerine yakıcı madde döküp cayır cayır yakarlar efendim. Ve 2 gün sonra 16 Ağustos itibariyle birliklerimiz buraya vardığında köyleri alaşağı bulur, halkı arar ve bu acı gerçekle burada yüzle gelir. Ancak bütün dünya ispatı vücut yapılsın diye görüyorsunuz Birleşik Milletleri dış basın örgütü çağrılır ve bu katliam çukuru onların gözetiminde açılır ve çıkan görüntülerimiz efendim. Bütün panolarda. İşte görüntü meydana çıktıktan sonra bunları ne yapalım, nereye defnedelim düşüncesiyle bu içerisinde bulunduğumuz tellerle çevrilmiş olunan açık alanımızsa daha önce sivil mezarlıktı ve burayı çarçabuk restore edilip vücudun kalın parçaları toparlanıp getirilir ve gördüğümüz iki yığının altında yatmaktadırlar efendim. Sembol sembolik değildir. Ve işte bu ikili adeta çıktıkları soykırım harekatı ile iki köyü yok ederler. Ondan sonra hedefleri benim köye gelir, Atlılar Köyü'ne. Ve köyümde de topladıkları 37 kişi efendim. İşte hepinizin dikkatini çekmeyi isterim ki bu 37 kişinin içerisinde benim eşim de vardı. 5 tane de yavrucuğum vardı efendim.
En küçüğüm 1,5, en büyüğüm 6-6,5 yaşındaydı. Onları da topladılar ve bunları da keseceği hesap edip yine köyün kuzeyine götürmüşler. Dere yatağın içerisine dozerle açtıkları 12-13 metre uzunluğunda kanal çukurunun önüne dizmişler ve yaptıkları yaylım ateşinden sonra yarı canlı olarak kanal çukuruna ve üstlerinden dozerle gidip geldilerdi efendim. İşte bu köpek gavur ebediyen üstümüze vurmuş oldukları bu bıçak darbesinden habersiz olarak biz de Yunan ordusundaydık. İnadına işkenceler, eziyetler çekerdik. Ve gün gelir de takas yoluyla Lefkoşa'ya bırakıldığımızda işte o işkence aleminde eşlerimize ve çocuklarımıza duyduğumuz derin özlemle uçarcasına köyümüze gelirik. Ancak bu köyleri köy olarak tanıyamayık. Çünkü harp denilen illet asker ocağında yapılan tatbikatlara benzemez. Köpek gavur bu bölgeye vardığında her tarafı kasıp kavurdu, canlı sinek bırakmalıydı efendim. Her tarafı ararık, hiçbir yerde yok. Ancak anlatmaksa o günleri tekrardan yaşamak demektir. Yaşarken de sizleri yaşatmaya çalışırız işte. Her tarafı ararık. Belki korkup bir mağaraya sinmişlerdir. Belki bir çaldığın arkasına saklanmışlardır. Aynen koyunun kuzusunu aradığı gibi hiçbir yerde bulamayız. Ve Yüce Allah'ım bizleri boynu bükük, mağdur, mahkum etmez ve o aramalarımız çerçevesinde oradaki katliam çukuru tespit ederek tüm yetkilileri oraya çağırırız ve katliam çukuru olduğu kanaati gelindiğinde oradaki komutanın verdiği komutla derhal çapa küreklere sarılıp Bismillahirrahmanirrahim deyip yavaşça açılan o katliam çukurunun ilk gözünde işte orada yer yerinden oynar efendim. Yer yerinden. Çünkü Türklük tarihinde yerini alan bir görüntüyle yüz yüze gelinmişti ki işte maalesef ilk çıkan görüntü ise eşimin kucağında boynuna sımsıkı yapışmış bir şekilde çıkan o kurumuş heykelimsi görüntüye orada olan ve biri birine giren Birleşik Milletleri Dış Basın Örgütü olduğu gibi Türkiye basını o görüntüye şaşırıp derhal yapmış oldukları araştırmalarda Ancak internete girerseniz arşive çok çok iyi göreceksiniz ki işte Türkiye basını ertesi günü manşetleriyle Türkiye'mi olduğu gibi ayağa kaldırdıydı. Belki gençlik güney sahil boyu balıkçı tekneleriyle ve yüzerek adaya gelmeyi istedilerdi efendim. Neden? Çünkü üzerinden 40 tane kurşun çıkarılan 1,5 yaşındaki oğlumun görüntüsünden. Ve toprak da temizlendik sonra mantar gibi 5 tane yavrum ve eşim gözler önüne serilir efendim. İşte bu vesileyledir ki Yüce Allah'ımın bana vermiş olduğu dayanma gücüyle ve buradaki Sayın Kolordu Komutanımızın ve Güvenlik Kuvvetleri Komutanımızın takdir ve onayı ile canlı tarih olarak sizlerin ve tüm ulusumun huzurundayım. Ve hepimizin de bildiği gibi ulusumuzun son zaferi olan Barış Harekatı'ndan belki bilinmeyen yönleriyle şimdiki çağın gençlerine bilhassa bir şeyler vermek için, bir şeyler anlatmak için buradayım. Ve de Türkiye'nin dört bir yanından buraya gelip ziyaret eden değerli konuklarımızın bilgisine vermek ve ulusumu bir adım daha da ileri götürmek ve bir nebze olsun ibret alınabilmesi için işte o tatlı başlatıp devam ettirebildiğim sıcacık yuvamı bu köpekler ordusunun nasıl ve ne biçim karanlığa boğmuş olduğunu tüm resimlerle beraber İngilizce, Türkçe olarak Karanlık Dünyam isimli kitap altında da toparladım. Çünkü efendim Rum'dan hiçbir zaman dost olunamayacağını ve bu koskocaman dünyamda da Türk'ün Türk'ten başka dostu olmadığının tek bir kanıtıdır efendim. Bizler gördük, bizler yaşadık. Hepsi de nur içinde yatsınlar derim. Ve canım da bedenimde olduğu müddetçe anavatan Türkiye'me ve onun bağrından, ciğerinden kopan Türk Silahlı Kuvvetlerimize şükranlığım sonsuzdur efendim.
Teşekkür ederim.
Bunu böyle bilelim, bizden sonrakilere bunu böyle bildirelim ki işte o 20 Temmuz gerçekleşmeseydi ve Türk ordusu adaya girememiş olsaydı bütün Kıbrıs Türk'ünün akıbeti aynen böyle olacağını bilmesini isterim efendim.
Başın sağ.
Kolay değil, ateş düştüğü yeri yakar efendim.
Kameralarımıza bir de isminizi söyler misiniz?
Şimdi efendim makam üzerinde yazılan ismim Atlılar Köyü'nde Kamil Meriç. Ancak 1976'da Türkiye Kanunu'na uyarak almış olduğumuz soy isim var. Hayatta tek bir biraderim var. Simtaş'ı almış. Mecburen almak durumuna girdik de o haliyle geçicidir. Ebediyen kalacak olan o makam üzerindeki olan ismimdir efendim.
Kamil Meriç.
Evet.
Başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Hepimizin de efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Hepimizin de.
Teşekkür ederiz.
Çünkü